Hepinize yepyeni bir G T A beş gerçek hayat modundan merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine efsane bir içerikle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü yaparsanız attığımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar bugün arkamda gördüğünüz Explorer Sonic ve biz bunun gibi olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve bu bizi upgrade yapacak arkadaşlar. Yani kendisi gibi olana kadar bizi eğitecek. Bakalım neler yaptıracak. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Ve kanalda üç yüz abone olduk arkadaşlar. üç yüz aboneye özel bir video hazırlayacağım. İnşallah var ya böyle efsane bir video olacak. Hani G T A beş gerçek hayat videosu çekiyoruz ya arkadaşlar. Harbiden gerçek hayatta çekeceğim. Yani bildiğiniz çıkacağım dışarıya. Gerçek hayatta G T A beş videosu çekeceğim arkadaşlar. Umarım bakalım tutarsa, hani o videoya gerçekten güzel beğeni alır da like falan böyle yüksek gelirse arkadaşlar. Hani o tarz ufak ufak arada gerçek hayatta videolar atmayı düşünüyorum. Çünkü herkesten farklı bir şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, karşımızda Sonic. Merhaba Sonic. Arkadaşlar bir değişik konuşuyor ama ben altyazı geçeceğim. Ben de anlamıyorum ama bakalım, anladığım kadarıyla size altyazı geçeceğim. <laughs> Şimdi bize ilk görev verecek arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Ne? Buradan aşağı mı atlayacağız? Nasıl yani? Ölürüz buradan aşağı atlarsak. Bakar mısın burası ne kadar yüksek? Allah Allah, atla diyor arkadaşlar. Tamam tamam o zaman. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Hazır mısınız? Buradan dur bari şuradan atlayalım. Dur şuradan atlayalım. Heh. Allah, gidiyorum arkadaşlar. Vallahi vallahi da düşüyoruz. Aha. Allah. Bakalım. Bakalım herhangi bir şey değişmedi. E bu bizi kandırdı mı ya? Nerede o? Ha ne? Sonic Exe olmak için daha çok çalışmamız gerekiyormuş. Daha çok acı çekmemiz gerekiyormuş. Öyle Sonic Exe olmak hemen kolay değilmiş. E başka ne yapacağız? Ne? Sokaktan iki üç insan mı öldüreceğiz? Ya bu nasıl Sonic Exe? Sonic Exe kötü değil ki, insanları kurtarır. Ha, savaşmayı öğrenmelisin diyor. Anladım. Tamam o zaman artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı bedelleri ödememiz lazım. Hadi gidelim. Bakalım. Ha, şu amcadan başlayalım. Amca senin işin bitmiş zaten. Bunu bir dövelim bakalım. Gel bakayım buraya. Aa, amca zaten direkt bayıldı arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Sonic Exe olacağım. Seni vurmam lazım. Gel buraya. Arkadaşlar bunu bayıltalım. Oğlum amca iyi koşuyor ha. Sen ne telefona bakıyorsun? He? Giderken seni de halledeyim. Arkadaşlar tamam. Şimdi halledersek sanırım görev geçeceğiz. Ama bu ölmüyor. Amca bayağı sağlammış ha. Eski toprak. Aha. Aha bunu da bayılttık mı? Bu ölmüyor lan. Aha tamamdır. Bunu da bayılttık arkadaşlar. Evet birkaç kişi daha bayıltalım arkadaşlar. Bayan olmasın. Bayan dövmeyelim. Sonra bizi döverler falan. Aa şu var ya, şunu gözüme kestirmiştim. Bu ne avel avel yürüyorsun lan, parmak arası terliği giymişsin. Ha tamam oğlum bu çok çabuk bayıldı ya. Bu zaten bayılmaya dünden hazırmış arkadaş. Evet şimdi Sonic'in yanına gidelim arkadaşlar. Biz dövdük diyelim adam. Birkaç tane bakalım ne yapacak. Ee biz dövdük birkaç kişi, hala bizde bir gelişme falan yok ya, biz hala aynıyız.
Arabadan geçen insanları indirip dövmem mi lazım? Allah'ım yarabbim, bu nasıl Sonic Exe olmak ya? Bu tarafa geçeyim ya, hızlı bir şekilde koş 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 koş. Oğlum araba çok hızlı gidiyor ya. Nasıl yakalayacağız biz bunları? Aha şu taksici dayıyı döveyim. Allah. Ama bana çarptı gitti. Ama ben şimdi bunu... Neyse şunu yakalayayım ben. Arkadaşlar arabaları durduramıyorum ki ben. Aha şu kırmızı ışıkta duruyor. Dur şunu yakalayayım hemen. Gel buraya, gel gel gel. Kaçma. Dur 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 dur. Ablacım arabadan iner misin? İki dakika seni döveceğim de. Aa bu tamam. Şimdi şu abi ya lan gel buraya. Lan yanındaki kadını dövüyorlar, sen kaçıyor musun? Gel, sen daha çok dayak hak ettin. Gel buraya gel. Gel buraya. Seni sopayla döveceğim. Özel sopamla. Nerede sopam benim? He, seni özel sopayla döveceğim. Gel buraya. Senin yanındaki bayan dövüyorlar, sen kaçıyorsun he? Sen nasıl erkeksin? Gel lan buraya. Oğlum iyi koşuyor lan bunlar. Bizim Franklin yaşlanmış arkadaşlar. Aha da bayılttım valla. Sen yanındaki bayan dövüyorlar, sen kaçıyor musun? Püh senin kalıbına soğan erkeği. Sen aşağılık herif seni. Oha! <laughs> Arkadaşlar olduk Sonic Exe. Bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar işe yaradı. E şimdi senin gibi olmak için ne yapmamız lazım acaba? Dur. O, abi süper. Bakın görevleri geçtik ve Sonic Exe olduk şu anda. Oho! Arkadaşlar efsane. Evet şimdi Sonic Exe olduk. Senin gibi zırhlı olmak için ne yapmam lazım? He, diyor ki arkadaşlar söylediklerimi yapman lazım diyor. Harfiyen uyman lazım diyor. Eksiksiz yapman lazım diyor arkadaşlar. Tamam yaparız. Şimdi sıradaki görevimiz ne? Ne? Arkadaşlar sıradaki görevimiz polis dairesinin başkanının arabasını çalacakmışız. Vay anasını. Tamam gidelim çalalım. Artık Sonic Exe olduk. Ve ben bunları yaptıkça arkadaşlar bana özel güçler verecekmiş. Ha tamam, önce özel güçler verecek, sonra zırhımız olacakmış arkadaşlar. Yani öyle Sonic Exe olmak çok kolay değilmiş arkadaşlar. Tamam gidelim hadi. Hemen gidelim soyalım başkanın arabasını çalalım arkadaşlar. Bu arada hala abone olmayan var mı? Herkes abone oldu mu? Tamam teşekkür ederim. Hadi gidelim. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi başkanın arabasını çalacağız ve bunun için süper bir fikir yaptım arkadaşlar. Bakın şu anda Zeppelin'in üstündeyim ve şu aşağıda var ya, bakın aşağıda direkt L S P D'nin garajı var arkadaşlar. Direkt oraya doğru atlayacağım bakın. Ama şu an başkanın arabası gözüküyor aşağıda. Ben görüyorum, siz görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın hemen zoom yapayım oraya. Bakın orada hemen gördünüz mü? Hemen atlıyoruz. Allah! Paraşütümüz var mı? Paraşütümüz de yok. Allah! Allah! Kafamız gözümüz tam da arabanın yanına düştük ha. Yani şu polisler uyanmadan biz gidelim buradan. Derin derin. Deren deren. Uhu, bizi kimse gördü mü? Kimse görmedi arkadaşlar. Bakın kimse görmüyor şu anda. Hemen hızlı bir şekilde çalalım bunu. Allah! Bas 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 bas. Polislerin hepsi peşimde. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. <laughs> Biz de frenleri açalım. Yol açın, yol açın. Kaçıyoruz. Başkanın arabasını çaldık. Ulan herkes, oha ne kadar polis var lan burada. Ulan yayalar bile yol vermiyor ha bize. Abi başımıza neler açtık ya. Alt üstü bir Sonic Exe olduk ya. Evet arkadaşlar şimdi polislerden kurtulduktan sonra tekrar Sonic'in yanına gidelim. Bakalım bize ne güç verecek. Bundan sonra level atlayacaktık bunu eğer başarıyla çalarsak level atlayacaktık arkadaşlar, bakalım. Ben şu polislerden kurtulmam lazım benim. Hala peşimdeler. Aha bize yeni güç verdi arkadaşlar, gözlerimize bakar mısınız?
Oha! Efsane oldu arkadaşlar, bakın gözlerimiz. <laughs> Artık ne yapabiliyoruz? Bundan sonra süper koşmayı verecekmiş arkadaşlar. Şimdi ne yapacakmışız? Oo, süper oldu. Evet, sıradaki görevimiz ne? Ne? Treni mi durduracağız? Abi bu saçma ya. Treni kimse durduramadı ki bu oyunda. Biz olurken durdurduk diyor. Sen de yapmalısın diyor. Tamam o zaman ne yapalım buraya? Abi buraya tuzak kuralım o zaman. Evet arkadaşlar, treni durdurmak için buraya baya bir şey tramvay koydum arkadaşlar, bakın. Buraya üç dört tane tramvay koydum. Bakalım bunlar durdurabilecek mi? Bekleyelim tren gelsin şimdi. İnşallah durdurur. Eğer bununla gezersek süper güç alacağız arkadaşlar. Hani hızlı koşabileceğiz, yükseğe zıplayabileceğiz. Gerçekten bu bizim için çok önemli. Bu treni durdurmamız lazım. Bekleyelim tren gelsin. Aha, tren geliyor arkadaşlar. Bakalım durdurabilecek mi? Oha! Ne oldu lan? Oha oha oha. Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar duman etti. Orası duman etti, hiçbiri tutamadı. Oha. Arkadaşlar diyor ki bunlarla o tren durduramazsın diyor. Daha büyük bir şeyler bulmalısın. Oğlum daha büyük ne bulabilirim ki ben ya? Neyse dur, bir şeyler düşüneceğiz şimdi. Arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir. <laughs> Evet arkadaşlar, treni patlattık bu sefer. <laughs> Vallahi da yoldan çıkarttık. Abi şuna bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar başardık, bakın yarısı da aşağıya düştü, gördünüz mü? İtfaiyeler falan geldi buraya. Evet arkadaşlar, trenimizi de raydan çıkarttık, bu görevimizi de geçtik. Şimdi gidip yeni gücümüzü alabiliriz. Nerede lan o Sonic? Onu bizi ne hallere soktu ya. Hadi gidelim, let's go. Aferin evlat diyor, yeni gücünü aldın diyor. Nasıl hani biz hala aynıyız ya, hiçbir şey değişmemiş ki bizde. Hani hala aynıyız, bakayım. Hala aynı yürüyoruz. Allah Allah, bu bizi kandırıyor sanki ya. Ha dur, hızlıca koşmalısın, gücünü keşfetmelisin diyor. Ayrıca yükseklere zıplayabilirsin diyor. Onu deniyor. Oha! Oha! <laughs> Arkadaşlar. Oha! Bakalım bir zıplayalım, nasıl yükseğe zıplayabiliyoruz mu? Oha! Wow! Arkadaşlar bakın, artık hızlı koşabiliyoruz. Aha, bizim bu koşmayı öğrenmemiz lazım. <laughs> Kafasını gözünü kırdık. Allah! Bakın arabalardan hızlı koşuyoruz. Wow! Dedim her yere hızlıca koşabiliyorum artık. Oha! Evet arkadaşlar, yetenekleri yavaş yavaş öğreneceğiz. Koşmayı da öğreneceğiz. Şimdi son görevimiz kaldı. O da al kazandığımız zaman bunun gibi süper zırhlı olacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra yüksekten düştüğümüzde falan hiçbir şey olmayacak. Hazır mıyız? Oha diyor ki bize askeriyeyi basman lazım diyor. Oradan diyor bir tane tank kaçırman lazım diyor. Arkadaşlar bu biraz zor bir görev ama olsun, o zırh içinde. Hadi gidelim hızlı bir şekilde oranın altını üstüne getirelim ve tankı kaçıralım. Let's go. Evet arkadaşlar, askeriye geldim. Süper hızlıyım zaten. Beni burada kimse yakalayacağını düşünemiyorum. Bakalım şuradan bir yerden tank bulalım hemen. Şu anda bana ateş ediyorlar arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Oha. Dur bir şey deneyeceğim ya. Arkadaşlar. <laughs> Bakın hiçbir şey olmuyor bize. Arkadaşlar bizim tank bulmamız lazım hemen hızlı bir şekilde. Ana tank yok la, her zaman tank olur burada. Oha çok güzel bir silah buldum arkadaşlar, bakın. Oha onlar da yükseğe zıplayabiliyor. <laughs> Arkadaşlar tank gelene kadar bunlara saldıralım. Yakalayamazlar ki. Arkadaşlar bakın hepsi peşimde ama tank gelmedi hala. Bizim buradan bir şekilde tank bulmamız lazım. Oho! Arkadaşlar hala tank yok. Aa, helikopter ateş etsem ne olur acaba? Havadayken ateş edemiyorum. Aha, bir tane tank geldi arkadaşlar. Benim hemen bunu çalmam lazım. Aha, çık bakayım sen dışarıya. Çık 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 çık. Sen bir de uç bakayım. Aa, tankı kaçırdım arkadaşlar. Arkadaşlar tankı patlattılar ya. Evet arkadaşlar tankı kaçırdık. Bakalım gidiyoruz buradan. Hızlı bir şekilde hemen buradan gidelim arkadaşlar. Yağmur da başladı. Bakar mısınız ortama? Oo, burayı var ya mahvettik arkadaşlar. Arkadaşlar burayı mahvettik. Hemen buradan çıkmamız lazım. Oho. Arkadaşlar bu tankın önünde kimse duramaz. Askeriyenin en güçlü tankı bu. Arkadaşlar her yerdeler. Her yerde tank var. Her yerde beni arıyorlar. Bakın burayı kapatmışlar arkadaşlar. Bak içlerinden geçeceğim şimdi. Bakın bakın bakın. Oha. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi Sonic'in yanına gidip gücümüzü almalıyız arkadaşlar. Bu kadar uğraştık. Artık hak ettiğimizi düşünüyorum. Yeni gücümüz de zaten zırhtı arkadaşlar. Onu da aldıktan sonra bize kimse bir şey yapamaz. Hadi gidelim onu bulalım hemen hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar Sonic'in yanına geldik ve tankı verdik. Şimdi bize yeni gücü verecek arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Hazır mıyız? Hazırız. Biz hazırız arkadaşlar. Ne? Oha! <laughs> Arkadaşlar zırhı verdi bizi. Bakın şu anda daha da yenilmez olduk. Çok güçlü olduk arkadaşlar. Wow. Ya abi süperiz ya. Şu anda var ya bizi kimse durduramaz arkadaşlar. Ama hak ettik ya. Gerçekten hak ettik. Bu, bu seviyeye gelmek için çok uğraştık arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Eğer isterseniz bir sonraki videolarımızda zırhlı Sonic'le görevler yapabiliriz arkadaşlar. Bunu yorumlarda belirtirseniz ona göre içerik hazırlarız. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ha. Bay bay.